Bir dakika. Ses geldi, özür dilerim. Uzun bir aradan sonra yine oyun videosu. Neden arkadaşlar bu kanala hiç neredeyse video atmıyorum derseniz biliyorsunuz ki yeni bir kanal açtım. Şöyle göstereyim. Bunu. Aa, short atmışım. Aa, bir dakikadan kısa atınca shorts mu oluyor? Aa, ben bunu bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Neyse. Ne zamandır atmıyordum. Bugün oyun videosu olarak ne atsam diye düşündüğüm yerde Tiny Titans geldi aklıma. Ses kısalım. Ay ne oldu be? Ha, niye attın oyun, niye attın? Hop arkadaşlar. Kafanı dibime sokma. Bas geç. Bir dakika ne oldu? Açıl artık, açıl. Arkadaşlar bu arada geçen e, köydeydik. Oyuna girdim. bin dört yüz civarı mı ne bir param vardı. Küçük kardeşim gitti bana bir şey aldırdı. İçinden hangi karakter çıktığını hatırlamıyorum. Şimdi göstereyim size. İçince hatırlarım. Açılırsa eğer şu ekran. Arkadaşlar nedense Toca Boca çekmeyi daha çok seviyorum ama çekecek bir şey. Bu arada orada şey gördüm. Şuradan girelim. Bu arada şöyle yeni bir karakter çıktı, altın. O bin lirayı neye harcamıştık? Buna geldi. Ee, şu bunu bırakıyorum. yedi seviye şey takıyorum. Ne abi gördüğün gibi. Ama bu arada mamut çıkmış, ne var?
Yüzde kaç acıktı?
Yüzde kaç mı acıktım? Yüz. Ne alacağım bu iki lirayla?
Ne yiyecek?
Noodle alır mısın?
Sen al.
Eee. <laughs> Ne geçen diyorum. Lütfen al. Gıcık. Hı. Neyse. Şimdi şuraya gidip o altın şeyi alalım. Par ay, parıldayan şey yani. Hop basalım. Aa, bin liradan üç yüz doksan iki liraya, bin üç yüz dört. Ne diyorum ben, bin dört yüz lira civarı bir şey vardı. İşte arkadaşlar abim yüzünden gitti. Ona yorumlarda gıcık bir abin var yazabilirsiniz. Bak buradan mı ne alırmıştı?
Aa, bu, bu sefer erken açıldı. Ay ay. Hop. Yok, buradan aldırmamış. Abi. Gel gel. Sen bana o bin liralık şeyi nereden aldırmıştın? Oyunda. Aynı on bin liraya bir tane kutu aldırmıştı bana oyunda.
Akşam olması lazım.
Ak He. Tamam.
Kara borsa yapacağım sana.
Tamam. Hadi ya Allah gel. The day. Yani gün. Sabah. Ne derseniz artık. Para. Şuraya girelim. Bakalım parıldayan. Sen gider misin şuradan? Parıldayan bir yer var mı? Aa bak burada ve burada var. Şimdi biz gidiyoruz. Bu bölümde bir şey alamayacağım çünkü abim paramı bitirdi arkadaşlar. Ee, bundan nasıl bir şey. Şimdi bunları şey yapacağım. Bakın şimdi. Ay geç uf. Hızlı açıldı. Koleksiyonum. Sonra buna girsek. Geliştir deyip. Hadi. Evet. Bunu atalım. İstiyorum. Bunu atalım. Ay seni seni Redix değil. Ne atabilirim başka? Bir dakika, bir spoiler, bir tane daha varmış. Şunu atacağım. Evet, tamam, uyarı anladık. Oley be, yeni bir mi okuyamadım. Şimdi ne gelecek? Tamam. Bu değişmeyecek mi artık? Aa bitti. Neyse. Bunda da var. Bununkini yaparız. Hiç yapmadım galiba. Bunu da at. Sevmiyorum arkadaşlar. Kullanmıyorum. Tamamdır. Durun bir dakika. Son olarak şunu da atalım.
Şu Bumblebee'yi de at. O son bir tane galiba. Yani bitmiş. Beceri güçlendirildi. Tamamdır. Artı dört hasar. Hamle ihtimali. Tamam. Şimdi maça gidelim. Artık sizi sıktığım yeter. Tamam. Şöyle çıkıp şehre gidelim. Para. Ne yapabiliriz burada şimdi? Şunları toplayalım. Ne güzel bin lira toplamıştım işte ya. Gıcık ya. İşte o yedi seviye şeyi aldı arkadaşlar. Yaşasın Tiny Titans. Dövüş. Uğraşamam onun konuşmasıyla. Hayran kız, tamam. Bunu abim güzel diyordu, bakalım. Seni ve seni alacağım. Titanlar. Evet. Burası hızlı açılıyor zaten. Heh. Uh, kusura bakmayın, uykum var. Artı dört güç. Artı dört güç. Artı dört güç. Evet, ne vuracaksın acaba? Oo, on bir vurdu. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle biraz... Ay ya. Of. Bekleyeceğim lan. Oley. Bir vuruş. Beşlik vuralım gitsin yani, değil mi arkadaşlar? Işık kasmaya gerek yok. Bu arada şöyle tutayım, nefesim size çok gelmesin. Bakalım kaç vuracak artık. Aslında böyle güçlendiğinde arkadaşlar bu ikinci dolmaya gerek kalmasa bence daha iyi olacak. Ay of, bu kediden de nefret ediyorum var ya. Aslında şu canı basabilirim yalnız. Evet evet. üç üç tam. Bu Robin için çok gerekli bu can. Ne yaptı? Tamam. Biraz dolsun. Bas.
Ee, ne yapacaksın ya? Hop. altı can tamamladı. on beş biraz daha iyidir en azından. Hop, on vurdu. on vurdun. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi bir kere de şunu de, biraz buna dolsun bir dakika. Bunu deneyelim. Bu ne? Bu da mı dolması gerekiyor? Ama hızlı doluyormuş. E bu can veriyormuş. Ne alaka ya? dört vurdu, tamam. İkinci kere dolması kötü bu canın. Hı? Neyse. Bir kere şunu... Ya arkadaş vurma. Heh. Vurma. Tamam. dört vurdum sadece. Tofu. Ya değiştiremiyorum değil mi? Bekleyelim biraz dolmasını. Hop. Ya ben ilk bastım. Bana ne? Neyse. Arkadaş ben ilk basıyorum. Ben değil mi arkadaşlar ya? Biraz daha bekleyelim. on sekiz. on yedi. Ne kadar büyüdük şu ya. yirmi bir. Bir tane daha basıp bunun dolmasını bekleyeceğim ve sana otuz vurup tek atacağım. Tabii eğer buna dedim sözüm yarıda kalmasaydı bari. Bari yarıda kalmasaydı o sözüm. Bittin lan sen. Vur. Hmm. Aa. Zafer. Ne kadar kazanacağım para olarak bakalım. elli lira. Çokmuş. Neyse. Bakalım kaçta. on bir dakika olmuş arkadaşlar. Bir maç oldu sadece bunda. Sağ, yanlışlıkla verdim yanlış sağlığı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.